Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Yük taşıyabilmesi için römork takılmış bir traktör verilmiş. Yarıçap uzunlukları farklı tekerlekleri var. Ee, buradaki yarıçap otuz santimetre. Bu tekerlek daha büyük kırk. Bu tekerleğin ise yirmi. Ee, tüm tekerlekler tabii eşit yol alırlar arkadaşlar. Tam tur atarak ilerlediklerinde diyor. Tam tur atıyorlar arkadaşlar. Ee, bunun çevresi ne yapar? iki pi r'den iki kere üç altı yüz seksen santimetre. Bir tam tur attığında. Bu arkadaşlar iki kere üç iki pi r'den hesaplıyoruz. iki kere üç altı yarıçapla çarpıyoruz. iki yüz kırk santimetre. iki kere üç altı bir de yirmi ile çarptığımızda yüz yirmi santimetre. Bu üçünün en küçük ortak katı olacak arkadaşlar. yüz seksen, iki yüz kırk, yüz yirmi. Kaçta birleşir arkadaşlar? ona kısa yoldan bölelim. iki ve beşe bölmektense demek üçü de bölünebileceği için bölebilirim. on sekiz, yirmi dört, on iki, ikiye evet ikiye bölünürler değil mi arkadaşlar? dokuz, on iki, altı, ikiye bu ikisi bölünüyor. Daha sonra ikiye bu bölünüyor. üçe, üçü birden bölünüyor. Bir daha üçe bölünüyorlar arkadaşlar. Bakalım yirmi, kırk, seksen, iki yüz kırk, yedi yüz yirmi oldu arkadaşlar. Şimdi yedi yüz yirmi santimetre yol alırlarsa arkadaşlar. Bakıyorum öndeki tekerlek kaç tur atar? dört tur arkadaşlar. Bu tekerlek kaç tur atar? yedi yüz yirmi iki yüz kırka böldüm. üç tur atar arkadaşlar. Bu tekerlek kaç tur atar? yedi yüz yirmi yüz yirmiye böldük. altı tur atar. Ne kadar gittiklerinde arkadaşlar? yedi yüz yirmi santimetre yol gittiklerinde arkadaşlar. Peki bize ne diyor? En büyük çaplı tekerlek bu. En küçükten on beş tur daha az dönmüş. Ha, yedi yüz yirmi santimetrede kaç tur az dönüyor arkadaşlar? üç tur az dönüyor. Demek ki bunun beş katı olması gerekiyor arkadaşlar bunların. Bakalım çarpın isterseniz. Bu beş ile çarptığımızda yirmi tur atarsa bu ne olur arkadaşlar? on beş tur atar. Bu kaç tur atar? otuz tur atar. beş ile çarptığımızda toplamda da üç bin altı yüz santimetre yol gitmiş olur. Bakın e, burada arkadaşlar en küçük tekerlek en büyük tekerlekten ne kadar fazla tur attı? on beş tur. Gittikleri mesafe üç bin altı yüz santimetre. O da otuz altı metreye eşittir. O halde doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.